Sanırım yengemin söylediklerini duydun.
Kinza yengenin bana neden bu kadar kızdığını bilmiyorum. Zülfü her ne yaptıysa bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Benim bir suçum olmadığını biliyor. Onun deliliğinden ben sorumlu tutulamam. Üstelik bu evlilik Kinza yengenin isteğiyle oldu. Şimdi ne oldu da birden uğursuz kabul ediliyorum?
Bunların hepsi acelecilikten oldu.
<laughs> Sen de mi böyle düşünüyorsun?
Hakikat bu.
Hakikat bu düğünün herkesin rızasıyla gerçekleşmiş olması.
Sana anlatmaya çalıştım. O zaman şartlar öyleydi. Kimse sağlıklı düşünecek durumda değildi.
Peki şu an sağlıklı düşünülüyor mu?
Ne demek istedin? Sen de biliyorsun, bu evlilik bir anda gerçekleşti. Bütün bunlar aceleyle oldu.
Timur yapma. Sen bu kararı aceleyle vermiş olsan bile benim için ölüm kalım meselesi olduğunu biliyorsun. Belki sen bunu önemsiz bulabilirsin. Ama gerçek şu ki benim buradan başka gidecek bir evim yok. Ve buradan böyle gidersem canımdan olabilirim.
Benden istediğin ne? Bu evliliğin benim için bir pranga olması mı?
कभी कभी ऐसा लगे कि फासले न कम होंगे, क्या मैं समझूं अगले सफर में हम सफर न हम होंगे। इतनी दूरी क्यों है न जाने, इतनी हसरतें क्यों हैं, कोई मुझको काश बताए इतनी उलझने क्यों हैं। ये दिल है दर्द का मारा, कभी जीता कभी हारा, रहूंगा ऐसे क्या अकेला मैं सदा, जो हो मिलना तेरा मेरा।
Arayayım bakayım. Telefonunu açmıyor. Ne yapacağım ben? Kimi aramam lazım? Annem karakolda. Ne yapsam? Polisi buraya o insanlar gönderdi. Bundan eminim ben. Oh, oh anne. Bir de Falak arayayım. Oh, aç lütfen Falak. Of hadi. Kimse telefonunu açmıyor.
Anne.
Sen de biliyorsun. Bu evlilik bir anda gerçekleşti. Bütün bunlar aceleyle oldu.
Timur bunun aceleyle alınmış bir karar olduğunu düşünüyor. Ve Kinza yenge beni bu evde tutmak istemiyor. Timur da Kinza yengenin her dediğini dinliyor. Gitmek zorunda kalırsam nereye giderim ben?
Kinza abla! Kinza abla! Neredesin? Kinza abla!
Sonya? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Neyin var söyle bana lütfen. Neden ağlıyorsun?
Gecenin bu vakti ne oldu? Hayırdır?
Gelirken bütün şehri arkamda getirebilirdim. Bize iftira edildiği gibi ben de size iftira edebilirdim.
Ne saçmalıyorsun?
Ben mi saçmalıyorum? Yoksa siz insanlığınızı mı yitirdiniz?
Aklın başında mı senin? Konuşmadan önce iyice düşün.
Keşke bunu benden önce siz akıl edip düşünseydiniz.
Ne demek bu şimdi?
Polisler, polisler annemi alıp götürdü.
Ne?
Zülfü buraya gelip ateş ettiği için. <laughs>
Ama neden teyzemi götürdüler? Zülfü'yü almak için gelmediler mi?
Zülfü'yü evde bulamayınca onlar da annemi gözaltına aldı. Allah bilir hangi karakola götürdüler. <laughs>
Polis mi? Niçin geldi ki?
Bu kadar safı oynamanıza gerek yok. Zülfü burayı silahla bastığı için polis evimize siz yolladınız. Bilginiz olsun, polisin bir şüphesi var. Zülfü nasıl bu kadar çabuk yurt dışına çıkabildi ve biz bu kadar büyük parayı nereden bulduk? Polis üstümüze gelecek olursa, polis sorarsa onlara bu parayı nereden bulduğumuzu açıkça anlatırım. Parayı bize kimin verdiğini ve neden verdiğini. Üzgünüm Kinza abla. Annem serbest kalmalı. Ne pahasına olursa olsun. Ya sen onu kurtarırsın ya da sen de yanarsın.
Üzgünüm Kinza abla. Annem serbest kalmalı. Ne pahasına olursa olsun. Ya sen onu kurtarırsın ya da sen de yanarsın.
Bu insanlar düşündüğümden daha tehlikeli çıktı. Nesrin teyze beni iyice ayağa düşürdü. Ne nankör kadınmış.
Bütün bunlara sebep olan sendin Kinza. O kız buraya kadar tek başına geldi. Allah bilir ne zorluklarla hem de. Annesi hapiste üstelik.
Bana bu kadar kızman beni rahatsız ediyor Süheyl. Timur onu çıkartmaya gitti. Başka ne yapabilirim? Onlara acımayı bırak. Bu kadarı çok fazla. Sana göre tek suçlu benim zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.